Mersin'den geldiler, Denizli'de otostop yapma bahanesiyle bir vatandaşın zorla iki bin lirasını alıp kaçmak isterlerken Akşehir'de yakalandılar. Denizli Jandarma ekipleri düzenledikleri avcı kapanı operasyonuyla altı zanlıyı kıskıvrak yakaladı. Olay, Denizli'nin Serinhisar ilçesinde Denizli-Serinhisar karayolunda meydana geldi. Mersin'den Denizli'ye gelen sekiz ayrı suçtan kaydı bulunan yirmi yaşındaki Sedef Y. Yolda seyir halinde giden F U'nun aracına otostop çekti. F U, Sedef Y'ye yanaşarak aracını almak istedi. Sedef Y, araç sahibini oyalarken çalılıklar arasına saklanan dört defa cezaevinden firar etmiş olan ve yirmi beş suç kaydı bulunan otuz altı yaşındaki Duygu S. İle otuz bir suç kaydı bulunan ve bugüne kadar on kez cezaevinden firar eden Sibel Ö aracın yanına geldi. üç kadın, bir bacağı olmayan araç sahibi F U'yu etkisiz hale getirerek iki bin lirasını alıp kaçtı. Yolun hemen karşına gelen diğer arkadaşlarının yanına gitti. Araçta kadınları bekleyen Ali Ç., otuz bir yaşında, iki suç kaydı, Elem Z, kırk dört yaşında, on suç kaydı, Engin Z, otuz iki yaşında, yirmi dokuz suç kaydı, olay yerinden hızla uzaklaştı. F U yaşadığı talihsiz olayı jandarma ekiplerine bildirdi. Harekete geçen Serinhisar İlçe Jandarma Komutanlığı ve jandarmanın dedektifleri olan Jandarma Suç Araştırma Timi, J A S A T, avcı kapanı operasyonu başlattı. Yağma olayı ilgili yapılan çalışmada ilçede bulunan ve yol güzergahında olan yirmi altı kamera, on iki saat süre ile izlendi. Fiziki takip altına alınan zanlılar Akşehir Emniyet Güçlerinin de yardımıyla Akşehir'de yakalandı. Acıpayam İlçe Adliyesi'ne çıkarılan altı şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi.